Herkese selam. Bugün birlikte Alman gramerinin en önemli konularından birini ama böyle sıkıcı kurallarla değil, çok eğlenceli bir hikayeyle çözeceğiz. Hazırsanız geçmiş zamanın şifrelerini kırmaya başlıyoruz.
Hikayemiz kasabaya gizemli bir yabancının gelmesiyle başlıyor. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu hikayeyi tam olarak anlamanın sırrı birazdan birlikte çözeceğimiz o gramer kurallarında gizli.
Eines Tages kam Eulenspiegel in eine große Stadt. Yani diyor ki bir gün Eulenspiegel büyük bir şehre geldi. Burada gözümüze çarpan ilk fiilimiz ne? Kam. Bu fiili bir kenara not alalım. Hikayemiz devam ediyor. Kahramanımız uzun mektuplar yazmış, yani schreibt ve kendine tüm ülkenin en iyi doktoru demiş, yani nannte. Dikkat ederseniz bütün olaylar geçmişte olup bitmiş.
Peki bu karşımıza çıkan kam, schrieb, nannte gibi fiillerde neyin nesi? İşte hikayeyi çözmemizi sağlayacak şifre tam olarak burada. Hadi gelin bu şifreyi birlikte kıralım.
Evet, artık konunun kalbine iniyoruz. Bu şifrenin adı Praeteritum. Almanca'da hikaye anlatımının olmazsa olmazı. Peki nedir bu Praeteritum? Aslında çok basit. Almanca'da geçmişte olup biten olayları, özellikle de masalları, hikayeleri anlatırken kullanılan zaman. Hani bizdeki dili geçmiş zaman gibi düşünebilirsiniz. Tıpkı bizim Eulenspiegel hikayesinde olduğu gibi.
Şimdi Präteritumu çözmenin sırrı iki farklı fiil türünü anlamaktan geçiyor. Bir yanda kurallara uyan uslu çocuklar gibi olan zayıf fiiller var. Bunların kökü hiç değişmez, belli bir formülü takip ederler. Diğer yanda ise biraz daha asi, kendi kurallarını koyan güçlü fiiller var. Onlar değişmeyi severler, özellikle de köklerini.
Bakın, bu zayıf yani düzenli fiiller ne kadar kolay. Mesela sagen yani söylemek fiilini alalım. Önce fiilin kökünü buluyoruz. Sag. Sonra sihirli geçmiş zaman ekimiz olan t'yi yapıştırıyoruz. Sonra olarak da kimin söylediğini belirten şahıs ekini ekliyoruz ve ich sagte yani ben söyledim. Bu kadar basit. Resmen bir yapboz gibi.
Gelelim o asi, güçlü fiillere. İşte onlar oyunu biraz değiştiriyor. Belli bir formülü takip etmek yerine fiilin tam merkezini, yani kökündeki sesli harfi değiştiriyorlar. Ama gözünüz korkmasın, bu bir zorluk değil, sadece farklı bir oyun stili.
Buna en kral örnek sein yani olmak fiilidir. Düşünün, şimdiki zamanda ben n derken ich bin diyoruz. Geçmiş zamana bir geçiyoruz, hop fiilimiz ich war oluveriyor. Bin nere, var nere? İşte güçlü fiillerin mantığı tam olarak bu. Kök bambaşka bir şeye dönüşüyor. Tamamdır, artık şifrenin temelini çözdük. Zayıf fiiller, güçlü fiiller cepte. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki hikayemize geri dönüyoruz ve bu taze bilgileri anında kullanıyoruz.
Şimdi hikayemizin ikinci perdesine geçiyoruz. Doktorun gizli tedavisi. Burası az önce öğrendiğimiz şeyleri test etmek için harika bir fırsat. Bakalım fiilleri yakalayabilecek misiniz? Hikayeye göre şehir hastanesinin müdürü çaresiz bir haldeydi. Yani war. O da ne yaptı? Eulenspiegel'e gitti, yani ging ve ondan yardım istedi, yani bat. Gördünüz mü? Sein fiili war oldu, gehen fiili ging oldu, bitten fiili de bat. Hepsi de o kökü değişen güçlü fiillerden. Eulenspiegel de gayet kendinden emin bir şekilde konuştu, yani sprach. Bana 200 taler verirsen tüm hastalarını iyileştiririm. İşte yine bir güçlü fiil. Sprechen fiili geçmiş zamanda sprach olmuş. Ve şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Eulenspiegel tek tek her hastanın yanına gidip kulağına bir sır fısıldamaya başlıyor. Herkese aynı şeyi fısıldıyor. Sana şimdi söylediğim şey aramızda kalmalı. Ben hepinizi iyileştirmek istiyorum. Bu sözler aslında birazdan göreceğimiz o zekice planın ilk adımı. İşte geldik zurnanın zırt dediği yere. Hem hikayenin finaline hem de bu gramer meselesinin nasıl bir sonuca bağlandığına. Eulenspiegel, bütün hastalarla konuştuktan sonra müdürle beraber hastanenin kapısında durdu. Yani stand. Bu da stehen fiilinin geçmiş zaman hali. Yine güçlü bir fiil. Ve sonra toplanan kalabalığa dönüp avazı çıktığı kadar bağırdı. Aranızdan kim hasta değilse hemen şimdi dışarı çıksın. İşte o an her şeyin çözüldüğü an.
Plan zekiceydi, değil mi? Hastaların hiçbiri en hasta benim, ben çıkamıyorum demeyi gururuna yediremediği için hepsi bir anda ayağa fırlayıp hastaneyi terk etti.
Peki bu hikayeden ve gramer maceramızdan ne öğrendik? Birincisi, Praeteritum, Almanca'da hikaye anlatmak için kullandığımız geçmiş zaman. İkincisi, zayıf fiiller çok kolay, kök artı t artı şahıs eki. Üçüncüsü, güçlü fiillerin kökü değişir. Bunları biraz ezberlemek gerekiyor. Ama en önemlisini işte böyle hikayelerle öğrenince her şey akılda kalıyor. Evet, artık şifreyi kırdınız, Präteritum'un temel mantığı cebinizde. Şimdi asıl soru şu. Bu yeni bilgiyle okuyacağınız ilk Almanca hikaye hangisi olacak? Artık macera sizi bekliyor.